Şu anda Gavsımızın oğlu Seyyid Mübarek Avustralya kıtası Sydney, Melbourne'da önce buradan Amerika'ya gitti. Amerika'da tekkelerimizi tanzim etti. Oradan Kanada'ya geçti. Kanada'dan Endonezya, Malezya, oradan Avustralya. Senin şeyhin dünyayı tuttu. İrşat makamı dünyaya hakim oldu. Ben 40 senedir sohbet ediyorum, övünmece yok. Şu kadar evliya menkıbesi anlattım. Gavsımızın makamı gibi mürşidi dünyanın dört tarafını tutan bir mürşid kitaplarda yok. Senin mürşidin dünyaya avucuna aldı. Senin mürşidin cihana hükmü yürüdü. Amerika'da tekkeler var. Avrupa'da 7-8 devlette, bilmiyorum sayısını, 300 mü diyeyim Abdurrahman? 200 tekke sahibi kitaplarda yok. Yakın tarihte Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin müridi çoktu. Ondan sonra böyle Gavs-ı Kasrevi, Sultan Seyyid Muhammed Raşid gibi er oğlu er hidayet rehberi, sancağı Muhammedi'yi elinde taşıyan bir zat çıkmadı.